Under my umbrella, ela, ela, e, e. Bugün kullandığımız şemsiye eskiden ben zenginim diye bağıran bir aksesuardı desem inanır mıydın? Evet, doğru duydun. Şemsiyenin ilk çıkış amacı yağmurdan korunmak falan değildi. Antik Mısır, Çin ve Hindistan'da şemsiye sadece soylulara özel bir semboldü. Hatta o kadar kıymetliydi ki sadece kraliyet ailesi üyeleri ya da zengin aristokratlar taşıyabiliyordu. Güneşten korunmak için kullanılan bu devasa gölgelikler ben sıradan biri değilim, bana hizmet edilir mesajı veriyordu.
Kolay gelsin alt tabaka insan.
Özellikle Çin'de bir kişinin şemsiyesinin boyutu ve süslemeleri toplumdaki statüsünü gösteriyordu. Yani o dev şemsiyeler bir nevi yürüyen reklam panosuydu. Avrupa'da ise başlarda yalnızca kadınlar tarafından güneşten korunmak için kullanılıyordu. Şemsiyenin yağmura karşı kullanılmaya başlaması ise çok sonra 18. yüzyılda İngiltere'de oldu. Üstelik erkekler şemsiye taşıdığı için alay konusu bile olmuş. Yağmurdan mı korkuyorsun diye takılmışlar.
Şeker değilsin, erimezsin.
Düşün. Ama sonra bir bakmışlar ki şemsiyeyle yürüyenler şık, karizmatik ve kuru kalıyor. Moda patlamış. İnsanların bir anda fikri değişmiş. Bugün elimiz kolumuz şemsiyesiz dışarı çıkmıyorsak işte o aristokratlara ve biraz da <laughs> İngiliz yağmurlarına teşekkür etmeliyiz.